Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da gördüğünüz gibi bunu dağıtacağız. İçinde karınca yuvası gibi kanallar var. Filtreler var. Kanallarını, filtrelerini fırça ve benzin yardımıyla temizleyeceğiz. Bunu dağıtırken dikkat etmemiz gereken nokta şu gördüğünüz kol. Bunu nasıl söktüysek öyle yapacağız. Tam ortada olacak şu bölüm. Tam ortada olacak. Bunu kaydırmayın. Kaydırırsanız aracınız CMS hatası verir. Yani vites pozisyon hatası verir. Bunu kaydırmayacağız. Sadece buna çok dikkat edeceğiz. Şimdi hep beraber sökelim. Sökeceğimiz anahtarımız da bu. T27 bit suç alyan. Gördüğünüz gibi cıvatalarımızı söktük. Söktüğümüz sırayla da koyduk. Hepsi aynı gerçi cıvataların da ben sırayla koydum. Bu konularda biraz hassasım. Şu kapağımızı dikkatli bir şekilde buradan aldık. İşte kapağımız bu da içi. Burayı bir temizleyeceğiz önce. Burada filtre yok. Filtreler bir arka tarafında. Bir arka tarafı da bu şekilde bunun. Bir şeyi not olarak söyleyeyim. Minik valfleri şuralardan söktükten sonra ve şurada da bir tane var. Şurada. Buradan söktükten sonra şu valflerin piston mu diyeyim ne diyeyim artık, bu kollarına dikkat edin. Şuradan sıralamada 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. En baştaki 1, 2, 3 boğumlu. Şu en baştaki. İkinci, üçüncü, dördüncü de yani şunlar 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 boğumlu. Ve en sondaki şuradaki de yine 3 boğumlu. Şurada yanda bulunan ise 1, 2, 3, 4, 5 boğumlu arkadaşlar. Bu sıralamaya dikkat edin. Başka da bir şey önemli değil zaten. Arkadaşlar değişecek olan büyük selenoid valflerimiz bunlar. Cıvataları da şunlar. Bunları söküp valflerimizi alıyoruz. Valflerimizi söktük. Valflerimizin cıvataları şöyle küçük. Bunlar burada kalsın. Cıvataları birbirine karıştırmamaya dikkat edin. Her şeyi söktüğünüz gibi takarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi şu ön yüzünü söktük.
Benzinle falan temizleyebildiğimiz kadar temizledik. Sonra tekrar şu masayı falan kuruladıktan sonra temizleyeceğiz. Şimdi aynı şekilde arka yüzünü söküyoruz. Arka yüzüne dikkat. Arka yüzü iki parça da üç parça. Şu bir, şu iki. Söktüğümüz zaman şurası da ayrılacak. 3 ve şu tek başına kalacak. Ve bunun içinde filtreler var. Onları şimdi söküyoruz. Buradaki kapağı da söktük. Cıvatalarına bakın. Bunların cıvataları şu şekilde, dikkat edin. Valflerin cıvatalarıyla karıştırmayın sakın. Valflerin cıvatalarının şu uçları sivri. Kapağın cıvatalarının uçları sivri falan değil. Normal uç. Gördüğünüz gibi normal uç. Buna dikkat edin. Aynı söktüğümüz sırayla koyduk. Üçlü, dörtlü. Üst 3, alt 4. Şimdi bu kapağı açıyoruz. Şu cıvatayı sökmeden şurası ayrılmaz arkadaşlar. Onu demin söylemeyi unuttum. Ve buranın içi de bu. Gördüğünüz gibi. Bunu da temizleyeceğiz. Evet, buradaki cıvatayı da söktük. Bu da ne çok uzun ne çok kısa. Bunu da hemen ayırıyoruz bir yere. Şöyle. Ve bunu alıyoruz elimize. Gördüğünüz gibi ayırdık. Şöyle göstereyim. Şöyle tersti bu. Ben bunu şu alt tabakasıyla birlikte ters çevirdim. Altı bu şekilde. Bunu da temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi ters çevirmemin sebebi de, direkt almamın sebebi filtreler şu küçük parçanın içindeydi. Şu kapağı kaldırdığımızda filtrenin biri zaten yapışmış. Gördüğünüz gibi burada. Filtrenin biri buna yapışmış. Burada. Bir tanesi de burada. Şu. Şunu çıkarayım. İşte. Filtrenin biri de bu. Bunları güzel temizliyoruz arkadaşlar. Asıl filtre şu zaten. Bu filtreden başka bir şeye benziyor da ne olduğunu vallahi bilmiyorum ismini. Şimdi bunları güzel temizleyeceğiz. Sökme dağıtma bu kadar. Söktüğümüz dağıttığımız gibi de geri toplayacağız. Hemen bir dipnot bırakayım. Şu filtremizin gördüğünüz gibi şu filtremizin içinden şöyle bir mıknatıs çıktı. Metal tozlarını hep bu mıknatıs toplamış, görüyorsunuz. Şu filtremizin içinden, şunun içinde yay var. Bunun için sökmeyeceğiz. Temizleyip geri takacağız komple. Parçalarımız bu şekilde. Orada var iki tane.
Bu. Arkadaşlar AL4 şanzımanla ilgili ikinci videomuzda onu dağıttık hep beraber. Üçüncü videomuz gelecek. Üçüncü videomuzda da aynı beynimizi, hidrolik beynimizi güzel toplayacağız. Topladıktan sonra artık dördüncü videomuzda da valflerimiz gelmiş olur. Valflerimizle birlikte yerine montajlayacağız, yerine takacağız.